Herkese merhaba. Geleceğe Dönüş oturumundayım. Böyle çok havalı bir oturum aslında Geleceğe Dönüş. Çok düşündüm, gelecek ne, geçmiş ne, şimdi ne? Biraz böyle gelecekle ilgili konuşarak başlamak istiyorum. Nefes almak çok hayati bir şey. Nefes almadan yaşayamıyoruz. Şimdi bir nefes alıyorum. Aldığım bu nefesi havaya borçluyum. Aslında havanın içerisinde olan canlılara, mikroplara, bakterilere, virüslere, belki de bir önceki oturumda konuşma yapmış olan konuşmacının saç derisinden çıkan parçacıklara borçluyum. Dolayısıyla aslında geçmişi, geçmişte yarım saat önce olan, burada olan bir şeyi şimdiye, benim bedenime akıtmış oluyorum böylelikle. Yani aldığım nefesle geçmişle şimdiyi birleştirmiş oluyorum. Ve hemen bir nefes veriyorum. Benden sonraki konuşmacı bu nefeste can bulacak ve burada konuşmaya devam edecek. Bunu neden yaptım? Çünkü geçmişin, şimdinin ve geleceğin aslında iç içe geçmiş olduğunu düşündüğüm için ve işte bizim kültürel inşalarla oluşturduğumuz bu tek düze ve çizgisel zaman algısını biraz kırmaya çalıştığım için yaptım. Bunları düşünürken en sevdiğim yiyeceklerden biri olan patates örneğini vermek isterim. Her zaman patatesle ilgili konuşmayı çok severim çünkü patatesi çok severim. Şimdi patatesi düşündüğümüz zaman patatesin her şeyi çok lezzetli ve patates yediğimiz zaman büyük bir haz duyuyoruz, en azından ben. Patates nedir diye kendime soruyorum ve aslında düşündüğümde patates ölü beden parçacıklarının kurtçuklar tarafından yenip sindirim ve boşaltım vasıtasıyla işte bir sebzeye dönüşmüş hali neticede. Ve ben patatesi yediğim zaman belki de annem bana kızacak yine bu örneği verdiğim için ama büyük büyük annemin parçacıklarını bedenime almış oluyorum. Yani benden önce yaşamış olan büyük büyük annemi kendi bedenimde yaşatmış oluyorum. Şimdi bu örnekte bile düşündüğümüz zaman geçmişin yine şimdiyle iç içe geçtiği ve aslında patatesin eyleyiciliğiyle beraber ben öldüğümde ve kurtçuklar <laughs> tarafından yendiğimde, umarım geç olur Allah'ım, o zaman bir patatese dönüşecek olan bir sebzeye de can vermiş oluyorum. Yani patates vasıtasıyla ya da bir çakıl taşı, belki bir ineğin sütü, çünkü çimen olabiliriz, inek bizi yiyebilir, süte dönüşebilir gibi. Yani aslında bedenimizde bütün zaman algısını erittiğimiz ve bedenimiz vasıtasıyla, tekrar edeyim, şimdinin, geçmişin şimdiye, şimdinin geleceğe aktığı bir düzen söz konusu. Böyle bir düzen varken biz neden işte geçmiş, şimdi ve geleceğe bu kadar ihtiyaç duyuyoruz peki?
Aslında 19. yüzyılda başlıyor bu olay. İşte Washington'da bir konferans yapılıyor. Ticaret çok gelişmiş. Aslında coğrafi keşiflerle başladı gelişmeye. Küresel anlamda inanılmaz bir ticaret ağı oldu. Ama 19. yüzyılda o kadar çoğaldı ki artık gemilerin saatlerini böyle takip etmek çok zor hale geldi. Ve dediler ki biz bu zamanı bir sabit hale getirelim. Yani bir yerel zaman algısından çıkalım ve standart bir zaman algısına doğru geçelim dediler. Ve merkez olarak biliyorsunuz ki Greenwich'i seçtiler. Yani 19. yüzyılda Greenwich'in bu meridyenin başlangıç meridyeni olarak saatin, zamanın standartlaşması söz konusu oldu. Tabii ki ticareti daha kolay hale getirmek için. Bunun yanı sıra özellikle fabrika işçilerinin çalışma saatlerini de regüle edebilmek için, yani o çalışma saatlerinin giriş çıkışlarını yine tek düze bir hale getirebilmek için Greenwich şu anda hala zamanın standartlaştığı bir işte başlangıç noktası olarak ele alınmış durumda. Bütün bunları düşünürken aslında işte bütün bunlar benim konuşma alanlarım ama hep böyle gelecek insan nedir, ne olacak acaba diye düşünürken tabii ki tele varlık ve dijital varlıktan bahsetmeden olmaz. Çünkü işte posthumanizmle ilgili çalışmalar yapıyorum. Acaba insanlar robotlaşacak mı, robotlar bizi ele mi geçirecek gibi bazı kaygılar da güdüyorken hemen ilk hatırladığım şey tam kapanma oldu. Hepimiz yakın zamanda Covid-19'u deneyimledik. İşte çok korkunç senaryolar geldi, işte bütün insanlar acaba yok mu olacak, böyle bir felaket nasıl olabilir diye düşünürken tam kapanmanın başında ben hamile olduğumu öğrendim. Hamile olmak çok garip bir deneyimdi. İçimde bir embriyo, insan mı, insan olmayan mı, ölü mü, diri mi, virüs mü, nedir bu diye garip bir canlı oluşmaya başladı. Yine tabii bunu zaman algısı boyutunda anlatmayacağım ama geçmişin şimdiyle ve geleceğiyle birleştiği canım güzel bebeğim Dolunay şu anda 3,5 yaşında büyümeye devam ediyor. Böyle bir haber aldım. Tabii ki bu çok kutsanılacak bir şey, çok önemli bir şey. Çünkü anne oluyorum. İşte o yaşasın, kutlamalar gelsin, harika bir haber. Fakat öyle hissetmedim. Hani çok açık yüreklilikle bunu söyleyebilirim. Çünkü her ne kadar çok kutsal ve işte eğlenilmesi gereken bir haber olsa da herkesten saklayabildiğim en mahrem yanlarımı içimde büyüyen bu ölü diri ne olduğu belli olmayan o canlı cansızdan saklayamıyordum. Bu mahrem yanlarımdan kastım sadece duygusal çöküşlerim, işte bazı psikolojik travmalarım değil. Maddesel olarak virüslerim, bakterilerim, hastalıklarım, salgınlarım. İşim gereği bazen çok kötü hissetsem de derslerde tabii ki gidip dersimi anlatıyorum ne anlatılması gerekirse veya işte sahnede oyun neyse oynanıyor. Ama içimde büyüyen bu canlıya rol yapamıyorum. Benim her ruh halimi, her maddesel oluşumumu kapıyor ve DNA'sını bu şekilde geliştiriyor. Bu çok büyük bir sorumluluk.
Ve Kristeva'nın da bahsettiği abject hissi vardır orada. Yani o canlı ne özne ne nesne, ne benim bir parçam ne de benden ayrı bir parça. Ne şimdi bu? Bir yandan bütün tiksindirici dediğimiz beden sıvılarını paylaşıyorum. Nedir bunlar? İşte balgam, salya, işte sidik, ne varsa bütün tiksindirici bulduğumuz kültürel inşalarımızda bütün beden sıvılarını ben bu canlıyla paylaşıyorum. Kaçamıyorum. Hiçbir kaçışım yok. Kaçmaya çalıştıkça ona daha çok yaklaşıyorum gibi bir durum oldu. Bütün bunları deneyimlerken birinci elden insan nedir? İşte yaşamak nedir? İnsanın geleceği ne olacak acaba? Çünkü bir anne olarak tabii işte kızım nasıl bir dünyada yetişecek? Zaten jeolojik zaman dilimi olarak antroposen çağdayız. Zaten iklim krizi çok feci bir durumda şu anda. İşte dünya yok olmanın eşiğinde mi gibi kaygıların ötesinde insanın ne olduğunu ve yaşamın ne olduğunu da sorgulamaya daha da derinden aslında devam ettim. Zaten çalışmalarım bu yöndeydi. Ve işte bizim büyük harfle insan olarak yazdığımız o insan nedir acaba diye düşündüm. Tabii işte Sayın Rektör Hocamız eski kadim bilgelikten bahsetti. Platon'dan, işte Pisagor'dan, eski maddecilikler denir. Ben çok severim Sokrates öncesi filozofları. Hepsini okudum baştan böyle. Empedokles'e baktım. Diyor ki bütün kozmos, bütün evren aşk ve savaş güçleriyle yönetilir. Bakıyorsun tasavvuf felsefesinde de çok benzer bir şey var. İşte Mevlana'nın söylediği sen vecd halinde olan bir kainatsın aslında. Hepimiz öyleyiz. Ben de öyleyim ve içimde durdurulamaz bir hareket var. Ben durdurmak istedim, <laughs> itiraf edeyim. O kadar büyümesin, çok kilo alıyorum, nasıl bir şey bu hamilelik derken baktım ki durduramadığım bir güç var ve ben işte kendimi üstün insan, işte bilge insan, akıl abidesi insan olarak ele almaya çalışsam da aslında öyle olmadığını hiç ve dünyanın o maddesel döngüsünün kaçınılmaz bir şekilde bir parçası olduğumu gördüm ve işte kızımın da içimde büyüyen o embriyonun da o durdurulamaz döngünün kaçınılmaz bir parçası olduğuna şahit oldum. Sonra düşündüm, acaba insanlık ne? Acaba biz insan mıyız <laughs> diye hani hem metaforik anlamda sorabiliriz hem maddesel anlamda. Donna Haraway var. Donna Haraway Bruno Latour'dan esinlenerek, yani Bruno Latour'un kitabından, Biz Hiç Modern Olmadık kitabından esinlenerek Türler Buluştuğunda kitabında bir bölümünde şöyle der. Biz hiç insan olmadık ki. İnsan nedir? İşte insan o bizim aydınlanmacı felsefeyle, hümanist felsefeyle, o Leonardo da Vinci'nin Vitruvius'un çizimlerinden esinlenerek yaptığı o Vitruvius adamındaki gibi işte üstün, akıl abidesi, hem maddi dünyanın hem de manevi dünyanın merkezinde olan ve işte bütün doğaya, bütün maddelere hükmeden, tahakküm kuran ve onlara anlam atfeden bir şey miydi acaba? Yoksa tam tersine o maddesel, özellikle benim deneyimlediğim o hamilelik sürecine baktığımız zaman acaba hiç öyle değildi de biz mi kendimizi bu kadar kandırdık diye çok sordum. İşte büyük harfle her şeyin merkezinde olan ve işte özellikle Descartes'in cogitosuyla düşünüyorum, öyleyse varım. Acaba düşündüğümüz için mi varız, var olduğumuz için mi düşünüyoruz? Yani aslında kadim zamanlardan, kadim zamandan kastım eski maddecilik dönemleri, yani Sokrates öncesi filozoflardan günümüze hala sorgulanan soruyu çok sıkça sordum her gün kendime. Bir yanıt yok. Yani bir yanıt verebilecek varsa çok mutlu olurum <laughs> konuşmadan sonra. Çünkü bunun bir yanıtının olduğunu düşünmüyorum. Hala pek çok düşünce okulu bu soruyu soruyorlar. İşte varoluşçuluk felsefesi çıkıyor, o çıkıyor. Herkes bu soruya cevap arıyor. Bilmiyorum bulunabilir mi? Umarım bulunur ki biz de rahatlarız. Bütün bunları düşünürken işte insan ne insan ne insan bedeni, özellikle bedensel bir deneyim olduğu için benim de yaşadığım, düşündüm ki insan bedeninin sanıyorum %90'ı insan dışı. Biz neye insan diyoruz o zaman? Neden biz kendimizi hep böyle doğa, madde ve insan olmayandan bu kadar ayırdık ve biz bir gözlemciymiş gibi sanki dünyayı gözlemliyoruz ve dünya öyle anlam kazanıyormuş gibi bir illüzyonun içine hapsettik ki kendimizi. Biz uzaya gidiyoruz şu anda, işte Mars'ta maden aranıyor. Jetgiller çizgi dizi serisini hatırlarsınız. Orada Rosie robot vardı. Çok severdim. Rosie robottan Neuralink'e geldik o kadar <laughs> kısa bir sürede ve şu anda Mars'ta maden aramaya kadar gittik. Uzaya gidiyoruz. Uzayda robotlar, işte robotları kullanıyoruz, teknolojiyi kullanıyoruz. Onu da acaba biz insan, işte büyük insan mitinin bir fantezisinin parçası olarak mı yapıyoruz diye sordum. Çünkü işte NASA'nın çok meşhur bir fotoğrafı vardır. Dünyanın bütün bir fotoğrafını çekmiştir ve sanıyorum Blue Marble olarak paylaştı. Yani işte mavi bilye sanırım. Biz nedense dünyayı öyle görmeyi çok seviyoruz insan olarak. Çünkü o bize sanki bir tanrı gözü kazandırıyor. İşte bizde bir tanrı kompleksi var mı? İşte tanrı mı olmaya çok hevesleniyoruz? Çünkü bakıyoruz, işte Platon'a bakıyoruz, işte ruhun ölümsüzlüğü, bedenin ölümlülüğü üzerine konuşuyor. Bedene baktığımız zaman en baştaki örneğe gidecek olursak beden patates olacak. Yani bunun kaçışı yok. Beden çakıl taşı olacak. İşte beden ne bileyim ağaç olacak, arı olacak, bal olacak. Peki biz o ölümsüzlüğü, tanrıvari kapasitelerimizi, o Hamlet'in de sorduğu vardır ya, işte ne melekçe kavrayışları var bu insanın ama ne yapı bu insan?
Ama nedir bu özü toz yaratık diye sorar. İşte biz özümüz olan bu tozu atmak istiyoruz. Biz bedenimizden kurtulmak istiyoruz. Çünkü biz ruha, daha böyle ölümsüzlüğe yaklaşmak istiyoruz ve bu ikilemin içinde mahvolmuş hayatlar sürüyor gibiyiz yüzyıllardır ve bunu çözmeye çalışıyoruz. İşte Aristoteles, Platon'un öğrencisi, bunu 5. element olarak açıklıyor. İşte 5. element vardır, biz onu Tanrı'dan almışızdır. O bu dünyaya ait değildir. Aslında bedenimizde 4 element var ve bizi bu dünyaya bağlayan, maddi varlığımızı oluşturan şeyler 4 elementler ve biz bundan nefret ediyoruz. Çünkü biz bu dünyaya bağlı olmak istemiyoruz. Biz uçmak istiyoruz. Bizim ruhumuz bu bedende sanki hapsoldu ve biz bu ruhu serbest bırakmak istiyoruz algısı var. Dolayısıyla hep bir arıyoruz ne olabilir? İşte bu 5. element eter ya da eser olarak Türkçe'ye çevriliyor. Bunu işte kimyagerler çok aradılar, hala arıyorlar. Bunun bir sürü farklı ismi var. İşte felsefe taşı diyen var, simya çalışmaları yapan var. Ölümsüzlüğü bulma hevesinde gibiyiz. Sonra düşünüyorum işte hamileyken de işte çatlağım olmasın, yok gözümün kenarı kırışmasın diye bir sürü kozmetik tabii ki kullandım. İşte bütün kozmetik kültürünü düşündüğümüz zaman da sanki her şey yaşlanma karşıtı. Yani o bedenin doğal sürecini engelleme eğiliminde gibiyiz. Çünkü biz yaşlanıp yok olmak ya da belki bu bilinç akışını atıp bir patatese dönüşmeyi kendimize yediremiyoruz. Çünkü biz düşünen üstün insanız. Biz işte dünyaya hükmediyoruz. Biz nasıl bir patatese dönüşebiliriz ki kaygısı var. Bütün bunları düşünürken işte bir yandan posthumanizm çalışmaları yapıyorum. Burada çok kısacık bir parantez açmak istiyorum posthumanizm ve transhümanizmle ilgili. Çünkü ikisi birbirine çok karıştırılıyor ve ben buna çok üzülüyorum. Transhümanizm posthumanizm değildir. Transhümanizm aslında işte bu üstün insan miti dediğim miti körükleyecek şekilde teknolojinin insanı mükemmelleştirmek için kullanılması taraftarıdır. Yani üstün bir insan oluşumunu teknolojiyle desteklemek üzere bir düşünce tarzıdır diyebilirim. Posthumanizmde tabii ki teknolojik oluşumlar da gündemde. Çünkü posthumanizmin derdi tıpkı Rönesans hümanizminde olduğu gibi insanı konumlandırmak. Yani insan nedir, insan olmak nedir bunu soruyor posthumanizm. İlla ki bunu robotlarla ve teknolojik ve dijital oluşumlarla yapmak zorunda değil. Ama tabii ki şu anda işte özellikle Covid-19'da gördük, tele varlığımızın, dijital varlığımızın, fiziksel varlığımızın önüne geçtiği bir dönem oldu. Zaman algısı değişti. Gelecek, geçmiş, şimdi nasıl?
İşte ibadetten eğitime her şey dijitalleşti bir dönem, tam kapanmada özellikle hatırlayın. Ve hatırlıyorum ki 3 saatlik bir ders için bize dediler ki 1 saat video yükleyebilirsiniz. Hani fiziksel olduğunda 3 saat olan ders dijitale geçtiğinde 1 saate düştü. Dijital zaman algısı fiziksel zaman algısını değiştirdi gibi bir sürü şey oldu. Dolayısıyla böyle bir ortamda tabii ki dijitalleşmenin de posthumanizm sorgulamalarına dahil olması kaçınılmaz. Ama posthumanizmin kalbinde dijitalleşme, robotlaşma, işte robotlar insanları ele mi geçirecek, insanlar robotlara karşı nasıl savaş açabilir gibi bir kaygı yok. Sadece insanı konumlandırırken robotlarla ya da dijital varlıklarla diyeyim, ilişkisine dayalı olarak da konumlandırma çabası var. Transhumanizmde direkt dijitalleşme ve robotlaşma merkezde. Posthumanizmin bir kanadı dijitalleşme. Şimdi bütün bunları düşünürken bir sürü örnek verebiliriz tabii ki. Zamanımın da sonuna yaklaşırken toparlamaya çalışarak şöyle söyleyeyim. Robotlar ve insanlar, özellikle Matrix senaryosundan gideyim. Çünkü şeyi söylerim ben hep öğrencilere de, yani arkadaşlar biraz kendimize gelelim. Unuttuğumuz kozmik ve kadim bilgiye hızla geri dönmeliyiz. Çünkü dünyayı mahvettik. Yani gerçekten bir iklim krizi içerisinde yaşıyoruz. Covid-19'da bir iklim krizi sonucuydu. Çünkü işte hayvanların yaşadığı alanları yok ederek, çok fazla <laughs> çoğalarak normalde karşılaşmayacak hayvanları birbirine yaklaştırdık ve ondaki ona atladı. Garip bir virüs, bakteri neyse ortaya çıktı. Onu yiyen insana da o atladı. Yani aslında her şeyin iklim krizinin bir sonucu olduğunu göz ardı edemiyoruz. O yüzden lütfen kadim bilgiye geri dönelim. Hatırlayalım ki biz üstün insan değiliz aslında. Yani biz gözlemci bir gözle doğaya hükmeden varlıklar değiliz. Yoksa işimiz Neo'ya kalacak. İşimiz Neo'ya kalmasın ya da Star Wars'taki gibi bir hayat olmasın. Işın kılıçlarıyla tartışmayalım birbirimizle. Nasıl kibarlaştırıyorum kavga etmeyi. Yapmayalım böyle şeyler. Unutmayalım ne olduğumuzu diyorum. Buradan işte insan nedir, yaşam nedir, onları hep sorgulatarak da öğrencilere özellikle işte soruyorum bizi insan yapan nedir diye. Dediğim gibi işte işimizi Neo'ya bırakmayacağımız günler olacağını düşünüyorum ve insanlık, bakıyorum işte bedenimize bakıyorum özellikle, biz havayız, biz suyuz, biz ateşiz, biz toprağız. Ve biz aslında milyarlarca yıl öncesinde başladığımız bir enerji olarak başladığımız bu kadim yolculuğumuzda ne hallere, ne dönüşümler geçirerek ne hallere geldik. Mucizevi bir hikaye bu. DNA'mıza bakıyoruz, bu hikayeyi görebiliyoruz. Steve Jones, Genlerin Dili diye bir kitabında diyor ki, DNA yaşayan bir fosildir ve DNA'nın her bir katmanı Aslında insan varoluşu ve evrimine dair bir öykü anlatır. Bakıyorsun DNA bir madde, bizim bedensel oluşumumuz ama aynı zamanda bir bilgi deposu. Ben derim ki DNA'mız bizim kozmik katibimiz, bizim evrim ve bilgi depomuzdur. Dolayısıyla şimdi Cogito'ya, Descartes'a tekrar dönecek olursak, işte düşünüyorum öyleyse varım, beden ve aklın ayrılması, var olmak ve bilmenin kopması ya Descartes'te, aydınlanmacı düşüncede. Bizim yaşamın özü olarak kabul ettiğimiz DNA'da aslında ikisinin kesiştiği bir nokta oluyor. Yani madde ve mananın kesişerek bir anlam ifade ettiği bir şey görüyoruz. Dolayısıyla işte posthumanizm konuşmak burada önemli. Bir şeyi bilme çabası saf ve pure bir akıl abidesi olan insanın yaptığı bir şey değildir. Mesela şu anda burada bunu dinlerken herkes farklı bir şey anlar. Ben işte her konuşmada farklı bir şey anlatırım. Halbuki güya entelektüel bir işte oluşum. Çünkü ben bir şey anlatıyorum ve siz işte aklınızla sessizce orada karanlıkta oturarak bunu entelektüel bir şekilde alıyorsunuz gibi. Hayır, şöyle oluyor. Aslında buraya gelirken nasıl geldiğiniz, işte otobüsle mi geldiniz, metroyla mı, kendi aracınızla mı, motosikletle mi? Bunların hepsi. İşte buna bağlı olarak ekonomik durumunuz, ekonomik durumunun ülkenin siyasi durumuyla alakası, ülkenin siyasi durumunun ülkenin jeopolitik konumuyla alakası, sabah kahvaltıda ne yediniz, öğle yemeği yediniz mi? Buna bağlı olarak nereli olduğunuz, Antepliyseniz başka bir şey yersiniz, İzmirliyseniz başka bir şey yersiniz. Buna bağlı olarak aile durumunuz, kalıtsal olarak taşıdığınız hastalıklar, kalıtsal mirasınız, her şeyiniz, her şeyimiz şu anda bu entelektüel eylemi etkileyen şeyler. Dolayısıyla inanılmaz karmaşık bir ağ söz konusu. Bilmeyi maddesel oluşumlardan ayıramıyorum. Ben yediğim patatesten de etkilenerek aslında akıl kapasitelerimi değiştirebiliyorum, düşünce şeklimi değiştirebiliyorum. Yediğim patates tarım politikasından etkileniyor. Tarım politikası ülkenin siyasi durumundan etkileniyor gibi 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 çok karmaşık şeyler söz konusu. Dolayısıyla beden ve aklın ayrılması insan olmanın temel koşulu değil. Çünkü işte toprağız, suyuz, havayız, ateşiz ya, aslında hepsi elementler özellikle işte solunum, sindirim, boşaltım vasıtasıyla bizim bedenimize giriyor ve bedenimizde bizim can olarak varsaydığımız kan, işte balgam, safra suyu, anne sütü, sperm gibi sıvılara dönüşüyor ki biz bunlardan iğreniyoruz. Çok kötü. Hayır, bizi insan yapan şeyler. Ve bütün bunların kalitesi elementlerin ve doğanın kalitesine de bağlı. Onların iyi olması insanların onlara nasıl davrandığına da bağlı gibi gibi. Yani aslında karşılıklı bir etkileşim söz konusu değil.
Aldığımız şeyle içten bir etkileşim de söz konusu. Eğer karşılıklı bir etkileşim söz konusu dersek, insan bedenini kapalı ve sabit bir beden olarak alırız. Halbuki öyle değil. Biz aldığımız her bir nefesle, şu anda mesela birbirimizi paylaşıyoruz bu salonda ve bu bir insanın yapabileceği en yakın temas. Her şeyimizi paylaşıyoruz bu salonda nefesle. Bu aldığımız nefesle biz de değişiyoruz aslında içimizde. Dolayısıyla biz ilahiyiz, biz maddiyiz, biz maneviyiz, biz insanız. Hep olacağız, değişeceğiz, hep olacağız. William Blake der ki, İngiliz romantik şair, görmek dünyayı bir kum tanesinde ve cenneti bir yaban çiçeğinde. Tutmak sonsuzluğu avucunun içinde ve ebediyeti bir saatte. Ebediyet bir saate sığar, ebediyet 20 dakikaya sığar, 21 dakika oldu, bitirmem gerekiyor artık. Dolayısıyla insan olmak, o ilahi, maddi, manevi her şeyi hatırlamak ve belki unuttuğumuz kadim ve kozmik bilgiye geri dönmek demektir. Şimdi bir nefes almaya davet etmek istiyorum sizi. Geçmişi içimize çekelim. Geleceğe bırakalım. Hep beraber geleceğe döndük. Teşekkür ederim.